Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mevsimler ve iklim konusunu işleyelim. Ee, öncelikle en çok yapılan hatalardan biri işte mevsimler nasıl oluşur? İşte dünyamız güneşe yaklaşır, uzaklaşır gibi yorumlar geliyor. Şimdi mevsimlerin oluşmasını algılayabilmek için öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Bakın dünyamızın bir eksen eğikliği vardır. İşte bu eksen eğikliği de mevsimlerin oluşmasını, daha doğrusu güneşten gelen ışınların farklı açılarla yeryüzüne düşmesini sağlar. Bu eksen eğikliği de yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir değere sahiptir. Bakın kuzey kutup noktası, güney kutup noktası, burası da ekvator olarak adlandırılır. E, kuzey yarımkürede bir yengeç dönencemiz var. E, bunu bilmemiz gerekiyor. Bir de güney yarımkürede oğlak dönencemiz var. Bunu da bilmemizde fayda var. Şimdi mevsimler oluşurken işte dünyamızın yörüngesi, işte, e, güneş, şurada, evet güneşimiz ve dünyamızı şu şekilde konumlarına göre çizersek, bakın burada dikkat edeceğiniz birinci olay, tekrar söylüyorum, dünyamızın bir eksen eğikliği var. İkincisi şu, tarihleri çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Burası yirmi bir Aralık. E, biz kuzey yarımkürede yaşıyoruz, kış yaşadığımız dönem. Burası yirmi bir Haziran. Biz kuzey yarımkürede yaşıyoruz. İşte ne yaşıyoruz? Yaz yaşıyoruz. Burası yirmi bir Mart. Ee, ne yaşıyoruz yirmi bir Mart'ta? Biz ilkbahar yaşıyoruz ve yirmi üç Eylül. Ee, biz yirmi üç Eylül'de sonbaharı yaşamış oluyoruz. Daha doğrusu sonbahar bizim için başlamış oluyor. Bu tarihleri çok iyi öğrenmemiz gerekiyor ve tekrar söylüyorum, yani ülkemizin kuzey yarımkürede yer aldığını bilmemiz gerekiyor. Burada bir de şuna dikkat edelim. Örneğin yirmi bir Haziran'da biz kuzey yarımkürede yaz yaşıyorsak, güney yarımküredeki insanlar da kış yaşayacaklar. İşte yirmi bir Aralık'ta biz kış yaşıyorsak, güney yarımküredeki insanlar yaz yaşayacak diyebiliriz. Şimdi tekrar söylüyorum, bakın mevsimlerin oluşmasındaki en önemli sebep güneş ışınlarının dünyaya geliş açısıdır. Bu da eksen eğikliği ile ilgilidir. Şimdi bakın yirmi bir Haziran'ı inceleyelim. Şimdi dünyamız işte eksen eğikliği, ekvator, işte yengeç dönencesi, oğlak dönencesi diyelim. Yengeç, e, ekvator ve oğlak dönencesi.
Şuraya da yengeç yazalım. Aklımız karışmasın. Şimdi arkadaşlar güneş ışınları geldiğinde bakın güneş ışınları yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine dik gelir. Yani kuzey yarımküreye dike yakın gelir ve güney yarımküreye de eğik açıyla gelir. Bakın şurada bir bölge var. Güneş ışığını alıyor. Şurada bir bölge var. Güneş ışığı alamıyor. İşte kutup noktalarında hep işte altı ay gündüz altı ay gece hikayesi de buradan kaynaklanıyor. Tabii yirmi bir Haziran deyince biz kuzey yarımkürede yer alıyoruz. Buna göre yorumlayabiliriz. İşte kuzey yarımkürede biz yaz mevsimine başlıyoruz. E, o zaman güney yarımkürede yaşayan insanlar, işte şurayı da maviyle gösterelim güney yarımküreyi. Güney yarımküredeki insanlar da kış mevsimine başlıyor. Şimdi yirmi bir Haziran biz kuzey yarımkürede yaşayan insanlar için en uzun gündüzdür. Ee, aynı zamanda ne oluyor o zaman? En kısa gece oluyor. İşte güney yarımküredeki arkadaşlar için de tam tersi olacak. Onlar için de en uzun gece yaşanmış olacak. Bakın bildiğiniz gibi bir gün yirmi dört saat. İşte kuzey yarımkürede biz yirmi bir Haziran'da Türkiye'de on altı saat, on yedi saat gündüz yaşayabiliyoruz. Ekvator noktasından kuzey kutbuna doğru ilerledikçe, işte hangi bölgede yer alıyorsa yukarıya doğru çıktıkça gündüz süresi artmaktadır ve hatta işte kuzey kutup noktasının olduğu bölgede hep gündüz yaşanmaktadır denebilir. Burada dikkat edeceğimiz en önemli husus, tekrar söylüyorum, yirmi bir Haziran'da öğle saatinde yengeç dönencesi üzerine güneş ışınları tam dik geldiği için e, bu bölgede herhangi bir cismin gölge boyu sıfır kabul edilir. Bakın bizim ülkemiz yengeç dönencesinin üzerinde yer alır. O yüzden gölge tamamen e, sıfırlanmaz. Şimdi bakın yirmi bir Aralık'ı hayal edelim. İşte burası yengeç dönencesiydi. E, burası ekvatordu. E, Güney yarımkürede yer alan dönencemiz Oğlak dönencesiydi. İşte yirmi bir Aralık'ta, şuraya yazalım, unutuyoruz. yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları nereye dik geliyor? Evet, Oğlak dönencesine dik geliyor. Artık güney yarımküre için yaz mevsiminin başlangıcı diyebiliyoruz. Ee, şimdi yirmi bir Aralık bizim için, bakın biz hangi yarımküredeyiz? Kuzey yarımküredeyiz. Bizim için en uzun gecenin yaşandığı tarih olarak biliniyor. İşte güney yarımkürede ise tam tersi, onlar da en uzun gündüzü yaşıyorlar. Bakın kuzey yarımkürede ne yaşanıyorsa güney yarımkürede tersi olarak düşünebilirsiniz. Bakın dünyamızın e, eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkıyor. Ne zaman kalkıyor? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde yörüngesel olarak eksen eğikliğinin etkisi ortadan kalkıyor ve bu tarihlere biz ekinoks diyoruz. Yani dünyada on iki saat gece, on iki saatte gündüz yaşanıyor. Yani gece gündüz süresi eşit. Bakın yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş ışınları ekvatora dik geliyor. Bakın şuna çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. yirmi bir Haziran güneş ışınları nereye dik geliyor? Kuzey yarımkürede Yengeç dönencesine. yirmi bir Aralık nereye dik geliyor? Güney yarımkürede Oğlak dönencesine ve yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde ise ekvatora dik geliyor. Ve bu tarihlere de biz ekinoks tarihleri adını veriyoruz. yirmi bir Mart bizim için kuzey yarımküre için ilkbaharın başlangıcı iken güney yarımküre için sonbaharın başlangıcı denebilir. Lütfen şuna dikkat edin. Bakın birincisi şu şekilde, yani dünyanın güneş çevresindeki dönüş şeklinde lütfen dünyamızın eksen eğikliğine dikkat edelim. İkincisi şu, bu şekilde, şimdi şuraya güneşimizi kondurursak, dünyamızın güneşe uzaklığı hep aynı değil. Öyle bir an geliyor ki yüz elli iki milyon kilometre, öyle bir an geliyor ki yüz kırk yedi milyon kilometreye falan düşüyor. Yani en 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 yakın olduğu dönem ve en uzak olduğu dönem. E bu dönemlerde hani diyorum ya, dünyanın güneşe yakın ya da uzak olmasının mevsimlerle bir ilgisi yok. Peki arkadaşlar, şimdi son kez şunu tekrar edelim. Yani bizim için önemli şey şu. İşte karşınıza soruda şöyle bir şekil geldi ve güneş ışınları işte şu taraftan geliyor. E dikkatli bakarsanız kuzey yarımküre ışığa dönük olduğu için bu kısım yaz mevsimini, güney yarımkürede kış mevsimini yaşayacak ve hemen buraya yirmi bir Haziran tarihini yazacağız. Buna dikkat edelim. Zaten bize göre düşünün tarihleri. Yani yirmi üç Eylül neydi? E yirmi üç Eylül biz hangi mevsime başlıyoruz? Sonbahara başlıyoruz. Yani kuzey yarımküre sonbahar yaşıyor. O zaman güney yarımküre bahara başlıyor. İlkbahara başlıyor diyebiliriz. Yani atıyorum mesela bir yirmi bir Aralık tarihi verildi soruda. Ya şimdi yirmi bir Aralık'ta ne oluyor? Ya arkadaşım biz hangi yarımküredeyiz? Kuzey yarımküredeyiz. Biz kuzey yarımkürede yirmi bir Aralık'ta ne yaşıyoruz? Kış yaşıyoruz. E tamam, buna göre güney yarımkürede yaza başlıyor. Mesela yirmi bir Aralık bizim için en uzun gece. Niye? E kış.
Bakın zaten yaşıyoruz. Oradan ayırt edebilmemiz gerekiyor. Bu kavramlara dikkat edersek bu konuyu çok rahatlıkla anlayabiliriz, soru çözebiliriz. Bir sonraki videomuzda soru çözümü de yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.